Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Puma st line. Aracımız st line olmasına rağmen bazı donanımlar yoktu üzerinde. Geri görüş kamerası da yoktu. Bakın gördüğünüz gibi aracımızda şöyle otomatik bagajımız var. Geri görüş kamerası uyguladık aracımıza. Şöyle basalım, kapatalım. Kendiliğinden kapansın. Aracımızın içine geçiyoruz. <clears throat> Video oynatmayı da açtık. Gördüğünüz gibi. Aracımızda BOS sistemi var. Çok güzel bir ses veriyor araç içine. Şöyle ana menüye klima sekmesi ekledik. Yine sesli komutla kontrol edebiliyoruz. Sıcaklık 21 derece.
40 derece, yerli bir sıcaklık değil.
20,
Lütfen 15,5 ve 29,5 santigrat derece arasında bir sıcaklık söyleyin.
21. 21 derece.
Sıcaklığı 1 dereceye ayarlıyor.
Sıcaklığımızı ayarladı. Gördüğünüz gibi buradan da klima menümüz var. Ek olarak buraya koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtma ikonları da geldi. Buradan da açabiliyoruz. Menüyü de gösterelim. Ayarlar, araç, alarm ekledik aracımıza. Şöyle hareket edince otomatik kilitleme, korna geri bildirim. Daha sonra şuradan yine lastik basıncımız bar olarak bunlarda normalde. Bunu PSI'ye çevirdik. Birazdan şöyle. Ve son olarak st line Açılış logosunu ekledik aracımıza ve kapanış logosu aynı zamanda. Kameramızın içeriden görüntüsünü de gösterelim. Onu atladık. Şöyle geniş açılıdır. Tamponu da gösterir. Çizgileri harekete duyarlı olarak manevrasını aracın hareketlidir. Müşterimize hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenler bana ulaşabilirler.